Ben kadın döveyim mi ya bir?
Barbeküsünü barbekü. Neredesin? Gir içeri, gir içeri. Taşı fırlattım kafasına, bayılttım aga.
Lootla kardeşim.
Ben lootladım lootladım.
Evde bir şey de yok ki işte.
Lootladım lootladım. Ben elime taşı alayım, uyandığı anda bir tane daha fırlatacağım. Sen bak etrafı.
Sen taş <laughs> nereden alıyorsun ya?
<laughs> Musa uyanıyor uyanıyor. Musa. Musa.
Öldür o zaman kardeşim, ne yapayım?
Uyan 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 uyan. Uyandı.
I'm calling the cops.
Lan taş vurdum, hiçbir etki etmedi kadına.
Ya Berk's aim.
<laughs>
Huh?
Gel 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 gel.
Kaç kaç, kadın bayıldı. Kaç şimdi arkaya.
<laughs> Dur bu gelsin, kafasına fırlatacağım.
Caniler, insan insanı öldürmez.
Allah nereye attı? Ay.
Hırsız insanı öldürmez.
Ya Berk öldüm ya.
Eşyalar çalar. Lan!
Polis vurdu aga, ne yapacaksın?
Ya arama arama arama. Telefon aha. Nokia. Nokia aldım Berk.
Helal olsun.
Bakayım, bunu da bırak. Oo, 39 dolar da o. Peki bizim ne kadar ihtiyacımız var?
Beni kaldıramıyor mu ya?
İlk yardım kiti yok ki. Bakayım alabiliyoruz mu?
Hayda.
Lan ne oldu? İlk yardım çantası alayım mı? 50 dolar diyor.
Alma alma.
Niye?
Ya bir şey kalmadı lootlanacak.
Polis niye bir daha geldi ya? Berk gündüz oldu ya.
<laughs> Aga sen alıp gel onları bence.
Ne yapacağız? Dönelim mi o zaman? Neyi alayım ki daha?
Şimdi neresinden? Hayır, o aldıklarımız işte. Güzel para etti onlar. Buradan kaçamıyorum. Kota teslim son günü.
Abi bir dakika lan, ne yap?
Malları göster.
Ha, buna koyacağız, dur.
Ha Musa var ya. Ah Musa.
You produce.
Ben aldım tabloyu. Tablo biraz sıkıntı.
O kitapçığı koymayacağız herhalde.
Nasıl koyacağız?
G ile bırakacağız.
Eyle de bırakılıyor.
Mesela şu an ne kadar oldu?
Bas şuna.
Oo, bizim daha 600 dolara ihtiyacımız.
Az kalmış, az kalmış. Son gün diyor ama.
Tamam. Aa, burada bir şey yazıyor.
Biz gidemiyoruz ki.
Ne diyor? Seyahat bugün görevi bitirmek için son şansın.
Biz o zaman kaybettik.
Yo.
Gidemiyoruz ki.
Diyor ki ya da pes edene kadar seyahat kilitli kalacak diyor. Kardeşim tamam biz başarısız insanlarız.
İşte.
Temiz hava teslim ettin diyor ya.
Sen girsene içine.
<laughs>
<laughs> Lan.
Kendimi feda ediyorum. <laughs> Nereden geldi bu kadar yaratıcı fikir? <laughs> Bir daha bu kapat Musa. Ben kendim kapatırım.
Ne yapacağız biz?
Bence gitti şu an kaybettik. Gerçekten öyle çekip gideceğini mi sanıyorsun? Evet. Hayır. Ben bunu hak etmemiştim. Bak şimdi Musa sen taktiği söylüyorum.
Heh.
Bak önce tuvaletten giriyoruz. Tuvaleti lootluyoruz. Sonra bunu bir şekilde dışarı çıkartıyoruz. Taş maş atıyoruz. Hatta direkt tak diye kapıdan girelim. Kafasına atalım taşı. Gel benimle.
Taş nerede? Bana da taş ver.
Taş yerde kardeşim. Yerler.
Oo.
Aha burada ne var mesela?
O paketi yerleştireceğiz içeri.
Adam paket. Niye içeri yerleştiriyoruz lan?
Görevimiz o.
Niye böyle bir görev var?
Şöyle bir selektör atalım abla.
İçeriden mesela uyuyor şu an.
Bak ha.
Uyuyor.
Evet şimdi.
Şimdi aç şunu.
Ama cam bıçağı diyor kanka.
Önce kırıyoruz diyor kardeşim. Taktik. Sen kaç kaç kaç.
What was that? Good Lord!
Info verdim geldim. Ne oluyor?
Bunun telefonu nerede ya? Kaç. Kaç kaç polis geliyor.
Gir gir içeri gir içeri. İçeride göremiyor.
Ben lootladım bir şeyler.
Tamam paketi yerleştiriyorum.
Ben tost makinesi, sigara, bir de deli cüzdan şey yaptım.
Tamam içeri full lootladım içeri. Geliyor. Musa geliyor.
Ben dışarıdayım. Sen kurtar paçanı.
Kaçıyorum. Kaçtım.
Aga bu bir daha nasıl kalktı mesela? Gel. Burada şeyde parktan kayayım ben kaydırak. İnsanmış gibi yapalım.
Hırsız kıyafetiyle <laughs> kaydıraktan kayması.
<laughs> Şey pijama partisi.
Ha, doğru.
Her baba anlayamaz öyle. Tamam bunu açalım şimdi.
Aha bayıldı. Ya içeride başka ne var ya?
İçeride başka bir şey yok aga. Bugün lootlayacağımızı lootladıysak gidiyoruz.
AirPods'u falan nereden aldın? Onları almayı.
Hep aynısı olmuyor ki, tuvaletteydi. Şu an yok mesela.
Aa Berk şunu.
Al lootlanacak her şeyini aldık.
Tam şu tabloyu al kaç.
I'm calling the cops.
Ara Kapsı kardeşim. Biz Kaps'la Kaps umrumuzda olan bir şey gibi mi gözüküyor?
Daş yok mu daş?
<laughs> Gel gel gidelim, şunu bırak. Koşamıyorum, yoruldum.
Tamam bayılttım kaçıyor. Ama polis gördü beni sen. Bir tık gördü gibi. Kaç.
Hani sen hiçbir şey koymamışsın buraya. Koy şunları.
Koymadım ki hepsi üstümde.
Koy. Hızlı koy, hızlı koy. <laughs>
Tamam ama gitmeyelim.
Abi başka bir şey yok ki.
Kanka diğer evlere gidelim.
Bizim levye mevye al o zaman. Levye almadan gidilmiyor. Alınıyor mu daha doğrusu?
Alınıyor bir şeyler. O zaman levye alıyorum bir tane. Bir tane şey alayım mı?
Al levye.
Kilit açma kiti. Drone'la göndereceklermiş.
Drone'la mı gönderiyorlar? <laughs> Nasıl bir sistem bu?
Ama drone'un altında durmak tehlikeli olabilir dedi.
Harbi öyle mi diyor?
Evet.
O zaman burada duralım.
Duralım. Ya nerede bu drone? Gelmiyor kardeşim. Bu a gelmiş ya oğlum. Evet. Gel Berk gidiyoruz.
Tamam bir dakika.
Oha bu levyeyi ne biçim fırlatıyor lan. Bunu adamı bir atsan ölür ha. Ama hasar yiyor levye.
Aç burayı mesela. Basit kilit açmak için.
Kanka bak. Kilit açma kiti. Evet.
Açtın mı?
Bekle.
<laughs> İnce işçilik yapıyor orada. Adam geliyor.
Arkamda.
Adam geliyor. Gel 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 gel.
Adam arkamızdaki değil mi?
O bla bla diye cüce mi dedi?
Arkamızdaki değil mi?
Bence cüce dedi. Cüce para ediyordur.
Sessiz kardeşim, sessiz ya.
Al şunu.
Bak ses çıkarmasın. Şimdi adam içeride. Bak görüyor musun?
Tamam.
Bekle, bir tane daha olabilir.
Tamam. Gel.
Karısı vardır belki adam.
Anahtar manahtar ara.
Lan.
Kamera mı?
Belki.
Lan ne bileyim kamera olduğunu. Böyle bir güvenlik sistemi nerede var?
Oh gosh!
İşte ben 50 dolar aldım. Sağ adamların evine giriyorum bu arada. İçerideyim şu an.
Polis geliyor ama.
Gelsin. Polis içeri giriyor, bulamayınca çıkıyor. Gel içeri gel.
Lan ben içeri giremem.
Yatak odası. Yatak odası bende, diğer yerlere lootla. Yok, ayak sesi geliyor.
Lan o ne?
Aa, telefon buldum.
Ne biçim koşuyor? Berk.
O ne? <laughs> Polis yanımda.
Stop right there!
Polis yanımda.
I've got bad news for you.
Oğlum helikopter gelmiş.
Probably a prank call.
Bu ne?
<laughs> Helikopteri gelmiş.
Gidiyorlar herhalde. Ah Berk ah. Paradoks hep ölüyor ama ya. Öyle
I need a cat.
Geliyor geliyor. I need a cat mi? Şu telefonu al, benden düş. Telefonu al telefonu.
Dur bir kardeş.
Levyeyle mi vuracaksın kafasına, ne yapacaksın? Arkanda, arkan arkan. İş.
Someone sneaking up there?
Oğlum
Oh gosh!
Lan karı mı sigara?
Ugh!
<laughs> Yardım et.
bir de <laughs> hiçbir şey yok. Benim cesedi al bari yerde.
Dolaba saklanıyor.
Polis girdi, tamam mı? Karşımda böyle beni arıyor. Nerede bu diye.
Bak şimdi iyi izle.
Where the hell is he?
Ben sana solun veya sağın diyeceğim. Yok, gittiler. Gittiler gittiler. Aga şu telefonu bir alsana yerdeki, benden düşen telefon.
Bu ne? Kanka ben alamıyorum ki. Levye falan var ya dolu.
Ha. Tam git onları koy o zaman.
Neyse ya, biz bunu yarın adam gibi oynarız.
Yürü. Aynen, yarın düzgün oynarız.